Boluspor, TFF 1. Lig'in 8. haftasında kendi sahasında Denizlispor ile karşı karşıya geldi. Kırmızı Beyazlar maçın ilk yarısını 0-0 berabere kapattığı mücadelede Denizlispor ile golsüz berabere kaldı. Karşılaşmaya Denizlispor'un vuruşuyla başlandı. Boluspor maçtaki ilk pozisyonunu 24. dakikada yakaladı. Ceza sahası içinde topla buluşan Prengu'nun şutunu kaleci adam kurtardı. Denizlispor maçın 42. dakikasında gole yaklaşan taraf oldu. Ani gelişen Denizlispor atağında Muğdat sol çaprazda kaleci Selmani ile karşı karşıya kaldı. Bu pozisyonda Selmani mutlak golü önledi. Karşılaşmanın ikinci yarısına Boluspor'un vuruşuyla başlandı. Boluspor 65. dakikada gole bir kez daha yaklaştı. Roşi kaleci ile karşı karşıya kaldığı pozisyonda topa çok sert vurdu. Topu kaleci kornere tokatladı. Karşılaşmanın sonuna 5 dakika süre ilave edildi. Maçta kalan dakikalarda gol sesi çıkmayınca Boluspor kendi sahasında Denizlispor ile 0-0 berabere kaldı.